Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl arkadaşınızla GTA 5 online oynarsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar, aslında çok basit. Bilgisayarınızdaki Home tuşuna basıyorsunuz. Bu arada benim nickim de bu. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, buradan sosyale basıyoruz. Buradan Find Player diyor. Arkadaşlar, buraya arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Arkadaşlar, daha sonra onu gönderiyorsunuz isteği. Sonra arkadaşınız da buraya bir istek geliyor. Onu kabul ettiği zaman My Friends kısmına geliyor. Daha sonra arkadaşlar, oyunu durduruyorsunuz. Buradan Friends'e geliyorsunuz ve burada arkadaşınız çıkıyor. Daha sonra o oyunda olduğu zaman oyunun üzerine tıkladığınız zaman Join Game diye bir şey çıkacak veya o sizi oyunuza davet edecek. Daha açıklayıcı versiyonunu istiyorsanız, yani beraber oynamanın. Bir önceki videomda birazcık bahsetmiştim. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Eğer bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Zaten hemen cevap verebilirim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.